Çünkü halkımız başarıda vefasızlık yapmamalı. Onun altını çizelim. Gelelim Ali Koç ve Acun Ilıcalı meselesine. Türkiye'ye dair, Türkiye'ye dair nasıl e, e, yandan yandan hareket edileceğine dair somut bir örnek. Şimdi bakın değerli dostlar. Fenerbahçe çok büyük bir kulüp. Fenerbahçe kimsenin babasının malı değil. Fenerbahçe Acun'un malı da değil. Fenerbahçe Ali Koç'un malı da değil. Ve Türkiye'de Fenerbahçe ile ilgili çok kritik bir şey oluyor. Bana göre Fenerbahçe'de iktidara bu kadar yakın olan Acun Ilıcalı'nın bu kadar büyük rol alması hem tuhaf hem de iyi değil. Onu geçiyorum. Yani e, toplumda ben Atatürkçüyüm, ben Cumhuriyetçiyim bilmem ne deyip e, Acun'a anahtarları verecek hale gelip de e, Cumhuriyet'in, Fenerbahçe Cumhuriyeti o bir simgedir. Türkiye Cumhuriyeti'nin en önemli olan yerini bir kere bu olmaz. Fakat çok ilginç bir şey var. Herkesin buna dikkat edilmesini düşünüyorum. Allah aşkına Ali Koç çıktı, saatlerce Futbol Federasyonu'nu eleştirdi. E, Acun çıktı, e, işte dakikalarca e, hakemleri eleştirdi. Millet bilmem ne falan gibi. Ali Koç, nerede yaşıyorsunuz? Acun Ilıcalı, nerede yaşıyorsunuz Allah aşkına? Nerede yaşıyorsunuz? Türkiye'de yaşıyorsanız siz hakimlerin Erdoğan'dan izin almadan karar veremediği, siz bakanların, milletvekillerinin e, ve aslında Türkiye'deki bürokrasideki herhangi birisinin tuvalete giderken bile izin aldığı bir süreçte sarayın bu işlerin müsebbibi olduğunu söyleme cesaretine sahip değilseniz o koltuğu bırakın. Bakın Aziz Yıldırım bunu söyledi. Aziz Yıldırım bunu söyledi. Aziz Yıldırım Ahmet Hakan sordu. Hatta onu bulursa e, Ali çok sevineceğim. Bunu göstermek istiyorum. Bunu yapmak istemiyordum ama çok sinirlendim yine. Bunu göstermek istiyorum videoyu. Diyor ki Ali İsmail Korkmaz, Fenerbahçe yıkılmaz. O videoyu görürsünüz. Ali İsmail Korkmaz, Fenerbahçe yıkılmaz. Neden? Ali İsmail Fenerbahçeli. Abisi Galatasaraylıydı. Fenerbahçe stadına geldiğinde Emel anneyle birlikte Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı fark etmez. Buna bastı. Tamam mı? Ve o gün Aziz e, Yıldırım beş taksit Ahmet sorduğunda ne diyorsunuz diye kusura bakma dedi. Taraftar bağırır. Bunu Erdoğan hükümetinin, bunu Gülen cemaatinin en güçlü olduğu dönemde söyledi. Şimdi Ali Koç Bey tamam Fenerbahçe'yi canından çok seviyor, onu biliyorum. Acun da öyle. Fakat soruyorum, üç Temmuz'u ağzınıza geleni söylüyorsunuz. O zaman Gülen cemaatiyle Erdoğan ortak değil miydi? Tek başına Gülen cemaati bu işi yapabilir mi? Bu sürecin sorumlularından birisi de açık bir şekilde bugünkü iktidardır. Geçti.
Ya siz bakın değerli Ali Koç, siz onu değil şeydeki e, bu e, tribünlerdeki görüntüleri bulursan sevinirim. Çünkü o da futbolla alakası yok. Bakın Ali Koç, şunu unutmayın lütfen. Altını çizmek isterim. Siz Fenerbahçe'nin geçmiş yöneticisi olan Beşli Çete'den Nihat Bey federasyon başkanı aldı. Orada bile karar alamadığını görmediniz mi? Nihat Bey karar alabildi mi Fenerbahçe'nin hakkı olan e, kupalarının verilmesine, yıldızlarının takılmasına? Alamadı. Demek ki ne bugünkü başkan ne diğer başkan değil. Siz saraya gidip Cumhurbaşkanıyla her şeyi konuşuyorsunuz da ya Sayın Cumhurbaşkanı bu işler böyledir değildir diye niye söyleyemiyorsunuz? Acun Ilıcalı saraydan çıkmıyor. Rıdvan Dilmen saraydan çıkmıyor. Herkes biliyor ki Fenerbahçe'nin beli bükülemediği, bileği bükülemediği, beli kırılamadığı için saray Fenerbahçe'den hoşlanmıyor. Bu çok açık. Seçim döneminde sizin Ekrem İmamoğlu'nu desteklediğinizi bildiği için Erdoğan, öteki tarafta da Dursun Özbek'in yanağının okşandığı için gayet açık bir şekilde Galatasaray camiası değil ama Dursun Özbek Murat Kurum'u destekledi. Sizin de kardeşiniz Ömer Koç, babanız Rahmi Koç kimi destekledi? Kimi? E biliyoruz. Ekrem Bey'i. Şimdi bunu görmeden Fenerbahçe'nin kürsüsüne çıkıp, Türkiye'nin göz bebeği olan Fenerbahçe'nin kürsüsüne çıkıp habire ona küfür, buna küfür, bilmem ne falan filan. Ya eğer azıcık cesaret varsa Acun çıksın desin ki Sayın Cumhurbaşkanı bu kadar da olmaz. Acun çıksın bunu söylesin. Şunu izleyelim bakın. Bir açsana. Bir de Emel Anne'nin stada girişi var. Onu da gör lütfen. Bu işin Fenerbahçe'si Galatasaray'ı yok. Niye yok biliyor musunuz? Antakya'ya gidelim. Armutlu Mahallesi'ne gidelim. Bakın. Hem Ali İsmail'in, hem Ahmet'in, hem Abdo Cömert'in ailelerinin üçünde ziyarete gittim. Ahmet de, Ahmet'le Ali İsmail Fenerbahçeli. Odalarına giriyorsunuz. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin yeri değişmemiş. Sarı lacivert odalar. Bu gençler gönül vermişler.
Aynı şekilde Abdocan'ın evine gidiyorsunuz. Odaya hiçbir şey dokunulmamış, sarı kırmızı. Bu işler Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş işleri değil. Ama halk statlarda, burası basketbol e, şey, bunu bir izleyelim. Bakın benim Fenerbahçeli olmaktan gurur duyduğum an gözlerimden yaş geldi. Yani bir izleyelim.
Bizim aile orada, aile orada. Çocuklar orada. Biz buradan geçelim, buradan geçelim. Buradan geçelim. Abi şuradan bir çıkalım. Abi şuradan bir çıkalım. Tamam abi. Açılın abi, müsaade edin.
İşte ben bunun için bu gibi duygularda toplumun dayanışma duygusu için sporu önemsiyorum. Spor, zeki, çevik, ahlaklı olmak. Fenerbahçelilik de yönetim ne olursa olsun, şikeler, bahisler bilmem ne, yurttaşın sen bizim annemizsin dediği, Ali İsmail'in abisinin e, Galatasaraylı olduğu halde Fenerbahçe formasıyla geldiği, Abdocan'ın Galatasaraylı olup keşke Fenerbahçe sonsuza kadar şampiyon olmayaydı da Abdocan yaşayaydı. Hayata böyle bakmak lazım. Peki bütün bunlar nerede oldu? Bakın elini öpüyorlar, annemizsin diyorlar. Ya bu bir duygu meselesi. E şimdi ben pişmaniye duayeni bunların içinde var mı? Yok. Yapamaz. Ona sen divan kurulu başkanlığı veriyorsun. Çıkıyorsun kürsüden bize silah sıkıldı diyorsun. Evet sıkıldı. Peki silah sıkılmasının müsebbiplerini buldular mı? E bulmadılar. Kumpas kurulduğunda yargıladılar mı? Yargılamadılar. O zaman sevgili Acun, burada yayın yaptık, bir hukukumuz oldu. Sevgili Ali Koç Bey, gerçeği konuşalım. Bunlar büyük yapılar. Bunlar büyük kurumlar. İktidarla büyüyen Kanal sekiz buçuk, Kanal dokuz buçuk, Kanal bilmem ne milyon dolarlık değil milyar dolarlık olan Acun iktidardan kopamaz ki bunları söylesin. Emel annenin elini öpemez ki. Aynı şekilde Ali Koç, e, sadece Tüpraş'a bakın. Şimdi Fenerbahçe eğer top kadarsa o zaman ben Fenerbahçeli olmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Ali İsmail Korkmaz aynen Özgür'ün dediği gibi herkesindir, onu söyledim. Abdocan da bizimdir. Şimdi burada çıkıp da ne Galatasaray yöneticisi, ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş, ne de herhangi birisi bütün bu olup bitenin sarayın iki dudağı arasında olduğunu görmüyorsa bizi niye kandırıyorsunuz ya? Biz de aptal değiliz ki.
Biz de aptal değiliz ki. Futbol sadece futbol değildir. Size bir kitap göstereceğim. Size bir kitap göstereceğim. E, sipariş ettim. Müthiş Norveçli bir adamın e, futbol ve felsefe ilişkisi. Bakın Albert Camus, varoluşçu felsefenin en önemli isimlerinden birisi, bakın en önemli isimlerinden birisi diyor ki hayatta ne öğrendiysem futboldan öğrendim. Müthiş bir düşünür, müthiş bir edebiyatçı. Dolayısıyla orada tabii ki ayak topu bilmem ne gibi göstermiyor. Takım olma, taktik, bir arada bir şey yapma vesaire. Her sporda bu vardır. Bu iki filozof ki Albert Camus da bence filozof olan bir edebiyatçıdır. Dolayısıyla futbolu sadece futbol olarak düşüremezsiniz. İlişki ağı olarak mafyasından siyasetine kadar. Ve size o Norveçli yazarı, adını unuttum şimdi, kitabı bugün gidip alacağım. Çok ilginç bir kitap. Ben girişini okudum. O yüzden sipariş ettim. Biraz buralardan bakalım. Hadi şöyle diyelim. Sayın Acun Ilıcalı, Sayın Rıdvan Dilmen, size soruyorum. Ve Sayın Ali Koç ve yönetimi Erol Bilecik, Sayın Pişmaniye Duayeni, saraydan hesap sorabiliyor musunuz? Soramıyorsunuz. Hesap soramıyorsanız yirmi beş bin kişiyi oraya toplamayacaksınız. Onu soracaksınız, onu. Mehmet Büyükekşi nedir? Gönderirler. E, Ahmet Büyükekşi gelir. Küçük Ekşi gelir. Ne fark edecek ki? Hakikati söylemek bizim görevimiz. Fenerbahçe'nin mazide bir tarih yatar diye bir marşının olması, Galatasaray'ın Tevfik Fikret olması, Fenerbahçe'nin Türkiye'de Lefter Küçük Andonyadis'te, dikkat buyurun, Lefter'in bir önemi var. Bunların olması falan, bunların bir mantığı var. Ve bunlar Cumhuriyet kulüpleri. Benden size tavsiye, bunu böyle değerlendirin.